Ey Kadir Rabbim, zamanı geri alır mısın benim için? Yine kartopu oynamak istiyorum abimle ve karın ıskalaması için kaçmak var gücümle. Yok yok, neden kaçayım ki kardan? Daha kötü değil ki üstüme yağmış her türlü belalardan. Ne de yakışıklıymışım eskiden, güçlü ve çevik. Fakat şimdi yaşlı, yorgun ve sonra ise boğazıma açılacak bir gedik. Ben mutsuz değilim ki ey aziz. Bıraksalar dertlerimle mutluyum. Boş ver baba, boş ver, sen havana bak. Alkışlanmak için bekliyor seni başka kıtalar. Yanı başında yıkılan bir dünya varken, yıkık kerpiç için çalar zurnalar. Ben pencere camından izlerim masmavi gökyüzünü. Sahi mavi nasıldı? Usta, maviyi tarif eder misin? Yolların rengi neydi usta? Toprağın ve komşumun bahçe duvarının rengi. Anımsıyorum galiba, simitçi geçerdi şu köşeden hızlıca gelen gazete dağıtıcısı. Buluşurdu sevgililer şu kuytu köşede. Sigara çekerdi delikanlılar şu tenhada. Sevinmek nasıl bir şeydir acep? Anlatsana şu yıkık viraneye. Yorgun yaşlılar da sevinir mi anne? Neden ağlar ki bebeler? Neden dolandırırlar ki insanları? Mağazalar doluyken neden yırtık giyinir garibanlar? Neden lüks oteller boşken bankta uyur insanlar? Bankamatikler ağzına kadar para doluyken garibanlar neden kendini bu kadar yıpratır ki? Kartoncular, madenciler ve asgari ücretliler.
Yollar arabalarla dolu iken gariban bunca yolu neden yürür ki? İnsanları anlamıyorum. Neden bodrum katında otururlar ki yüksek yüksek yerler varken? Cadde başında genç neden evlenmiyor ki? Her taraf beğendiği ve hayalini kurduğunu kızlarla dolu oysa. Bir ömür araba alma hayaliyle neden yaşar ki insanlar? Oysa galerilerle, arabalarla dolu her yer. Ezan okunuyor. Secdeye neden gitmiyor ki insanlar? İman parayla değil ki. Ne de güzel dizerdim yılı aşkın göremediğim dükkanımı. Raflar özlemiştir beni, sarı duvarlarım ve sadık arkadaşım koltuğum. Uyu dostum uyu. Sabaha hayallerini gerçekleştirmek üzere erkenden kalkman lazım. Ve ben yine rüyalarımda mutlu olacak. Uyandığımda beni bekleyen çilehanem ve üzerinde izim çıkmış kanepeme çekilip ve yine uyku zamanını bekleyeceğim. Öyle ya. Ancak rüyalarda gezebiliyorum. Boş ver Mirim, boş ver. Sen dalgana bak, anlamazsın bu işlerden. Ya gel ol ve git, ya git ol ve gel.
Diyorum sefası bitti ömrümün, şimdi dal çıkarım düze elveda. Şimdi dal çıkarım düze elveda. Göze duman çöker, düze kar yağar, bahara elveda. Göze duman çöker, düze kar yağar, yaza elveda.
Şimdi öz kökünden üzülen benim, özge budaklara dizilen benim. Şimdi ne sen sensin ne de ben benim. Biz ki biz değiliz, bize elveda. Biz ki biz değiliz, bize elveda.